Gel gel, lazer bile loot dolu. Demir set bile çekebilirsiniz. Burada bayağı çıkıyor tam.
Yemekleri alabildin mi sen?
Yok.
Sen görebiliyor musun Oğuz'u?
Yok. Da cevapsız sorular şu an yemekleri al.
Düz gider düz, düz giderseniz çapraz hani sapmadan lazer bile çıkıyorsunuz.
Yani biliyorum orayı da.
E beni görme o zaman. Boşa gerek yok.
Evet. Geliyor. Allah'ım bunlar çok güzel mekanlar. Özellikle en sevdiğim şehir olabilir bu oyundaki ya. Loot anlamında. E, çirkin ama bu arada hani. <laughs>
Şimdi çok hızlı resleniyor ha chestler.
Abi bu ipleri, bu ipleri hani sonuncu skin yarışı seviyesinde ama loot'u aşırı iyi.
Sen son oyuncu oyuncularına laf mı ettin şimdi?
Evet.
Helal.
Girin binalara, yay may var. Benim girdiğim binalara falan da girin. Her yere girin.
Biliyorum. Yemek lazım bana. Hadi sen yemekleri craftlasana be. Crafting table'dan.
Hangi yemeklere?
Yok mu hiç yemeğin ya?
Bir sürü potion'um var. İsteyen var mı?
Bende de çok fazla ya.
Ben
Aşırı fazla.
sekiz sekiz tane beetroot var bende, kalmadı. Hadi yemek zorunda kaldım.
Öbürleri?
Ne öbür oğlum?
Buğday, çakao, kakao, kakao.
Oğlum verdim ya onları sana.
Vermedi.
Abi iki. Bir dakika.
Umut, da, Umut sende mi kakao var?
Susuzum iki. Susuzum iki. Susuzum iki. Susuzum iki. Hayır değil.
Gel, gel. Ha bu arada Soulbound Water Bottle atamazsınız. Atarsanız kırılır.
Aldım. Aldım. Neredesin?
Ne, ne neredeyim?
Ark gel dedin.
Al.
I'm going to trouble if I don't find weather.
Attım.
Water.
Attım lan. At.
Nerede?
Oh, al, al bak burada burada.
Al al. Al şunları.
Hasta. Vallahi hasta.
Çorba yap.
Sonra.
Çorba.
Dört tane ha.
Çobra.
Hacı şeyler nerede? Ver geri. Bak kuyu şurada. Gel.
Ne var?
Gel kuyu şurada.
Oğlum sakin olur musunuz ya?
Gel sakin ol. Gel gel kuyuyu göstereceğim gel.
Değilsin. Buna çok var.
Lan. Ah.
Özür dilerim, özür dilerim.
Ah.
Özür dilerim.
Aynen yazıyor chatte.
Fazladan şişen var mı kurtarabildiğin?
Yok.
Zombi geliyor. Sana Oğuz arkanda.
Aga yok yok, her boku.
Var var. <laughs>
Power bir yay var burada isteyen varsa.
O ne lan? <gasps> Ananı senin.
Bak arkandan geliyor dedim ya.
Aga çok çabuk şey olmaya, her vuruşa şey olmaya başladım.
Oğuz bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor.
Ay ananı.
Yarrak.
Tam biri bana bandaj bassın.
Yok.
Ananı ya, gene geliyor.
K S var mı?
Bandaj.
K S'si olan var mı beyler? Bandajım yok benim.
Bandaj.
Var benim bandajım. Gel beni al.
<gasps> Oh, beş kalp.
Gel.
Oh, kafam.
Sen, sen de hastasın.
Oh.
Hastasın sen. Bekle. Dur. Makas, makas getir. Seri makas, acil makas.
Ah.
Onu geri alırım, çok elit bir makas yani. İçine bak. Her bok var.
Benim makasım lan bu.
Nereye senin lan? Benim o.
Benimki oğlum bu. Bu kadar dolu makas benimki bu.
Hayır. Hayır abi benim her şeyi koydum içine.
Sen neyin var senin şu an?
Ya bas a- ateşim var.
Al abi, antibiyotik antibiyotik her şeyi bastın. Al sen de bunu. <gasps> Pardon. Al. Basamıyor.
Anamı sik ya. Vallahi ayıp.
Aga ben ben makasımı alabilir miyim? Bu kimin makası dandik?
Al.
Atsana.
Abi bu boş. Bu makas boş. Neyse hadi ben de dursun bu arada.
Tam bir daha dolmuştur. Lootlayın arıyorum.
Aga, Türkçe şarkı gecesine başlayabilir miyiz artık ya?
Hayır.
Aa, aga şey açsana. Model May açsana.
Ah modern.
Alkışlayın. Alkışla Onur. Onur alkış.
Alkış, alkış ama.
Sen bunu hiç dinlemedin mi?
Dinledim de ne alaka? Başı ne alaka?
O kadar fazla potion'um var ki.
Bir şey ehe Forsaken tarafından öldürüldü.
Bakması ne zormuş ah o güzel yüzüne.
Onur'u sikeyim, arkaya bak. Böyle bir sürü chest var.
Girilmiyor ama. Tatsız bir hikaye.
Kamaşıyor gözlerim bebeğim, öyle gülme olur gözünü seveyim cennet.
Abi bu niye bu kadar çok potion çıkıyor? Alacağım şimdi. Hiç envanter yarısı potion.
Abi yemek istiyorum artık.
<laughs> Ben de.
Vallahi ağlayacağım ya.
Lan parlak bir şey gördüm eğer yanlış görmüyorsam.
Aşk
Ah donuyorsun.
Aşkmış adı nereden bileyim, böyle zulüm olur mu gözünü seveyim.
Abi buraya birileri antidot mantidot çöp gibi atmış sanki.
Aga model.
Niye? Hangi mal yaptı bu iş?
Uuu, oha, iki tane V S.
Öldüm ya. Aga buraya bu kadar değerli şeyleri kim attı Allah aşkına?
Aa, şimdi bana bakın, bana bakın, Transformers oldum. Bilmem bilmiyorum. <gasps> Four second, four second. Allah kahretsin bana geliyor, bana geliyor. Allah kahretsin düştüm.
Ciddi misin?
Evet geriye.
Düştüm.
Kaç.
Allah kahretsin geliyor.
Kaçabiliyorsanız kaçın.
Ya siktirip gitsene.
Kaçabiliyorsanız. Kaçabiliyorsanız kaçın. Lütfen.
Kaçamam.
Yemeğim yok. Ben ben petrolleri harcadım beyler. Yapacak bir şey yok.
Aga ne yapacağız? Ne yapacağız?
Neredesiniz? Hacı bir tane bina var orada, üst katına çıkabiliyorsunuz. Bir dakika oraya, oraya gitmeniz lazım. Ben, bana doğru gelsenize. Binanın etrafında dön. Belediyenin etrafında dön, bana gelin.
Oraya çıkın, oraya çıkın, oraya çıkın.
Çıktı mı? Tamam.
Tam çıkamıyor, çıkamıyor.
Çıkar. Çık.
Oh.
Çıkamıyor değil mi?
Tam yukarı bir yere çıkın, yukarı bir yere çıkın.
Abi nasıl?
Geliyorum yani.
Hayır.
Sadece orası var. Çıkılabilen tek orası var. Gidemeyiz yanına. Bir dakika oklamamız lazım bize o arkadaş.
Hayır oklanmıyor, oklanmıyor. Hasar yemiyor.
Şu an oklama.
Bir dakika.
Bekle oklayacağım.
Agro, ag, agro, agro sondayken çıkalım yukarı gel.
Aga yaklaşınca agroyu alıyor burada.
Tipe bak be. Ne yapıyorsun lan?
Yaklaşınca agro geçiyor.
Bir vuruyormuş buradan kafayı yerim ha.
Oğuz en uzağa getirsen şuraya götürsen bak şu köşeye. Bak bana bak bana bak. Bak şu köşeye.
Şuraya götüreyim.
Oraya götür, oradan gireceğiz zaten.
Şunu.
Oradan gireceğiz işte. Şuraya gir. Bak şu dediğim gösterdiğim yer.
Ha, tamam.
Bak şu an şu benden tarafa ya. Bir bakar mısın şu Allah için?
Tamam.
Ha tamam dur orada. Gel gel gel.
La götürüyorum ya.
Gel bana gel. Bana, Umut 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 buraya gel.
Bak ne diyor? Ra- Ranged attacks don't seem to be hurting the Forsaken right now. At, at, ya işe yaramıyor şu an.
Ne yapıyorsun?
Evet.
Yarrak oğlu.
Bunu ne yapacağız gerçekten bilmiyorum aga.
Bakacağım internetten <laughs> bakacağım.
Harbiden nasıl kes? Böyle kesmemiz lazım da. Dur bakalım.
Vurabiliyor musunuz mu?
Vuruluyor mu?
Vuruyor.
Aa vuruluyor. Çekil de ben vurayım. Kılıcım iyi.
Değil mi abi?
Çek, çekil çekil. Sana vuracağım yanlışlıkla düşeceksin
İç
Benim de iyi.
aşağı.
içe girmeyin, iç içe girmeyin.
Hacı bak.
Smite
Çek Allah aşkına çek.
Oğlum.
iki var bende. Seninki, sendeki ne?
Smite iki.
E, aynı bok.
E vur.
Peki şöyle bir şey yapabilir miyiz? Vurmayın, vurmayın. Bir saniye. Bir vurma bir. Abi çekebiliyorum.
O ne?
Kar topu.
Ya iyi bok yedin.
Hacı.
Vuruyorduk.
Çekiyorum bekle.
Aferin.
Bir...
Ya çektim dur mu ya? Ha?
Lan mal.
Salak.
Dur dur geliyor işte.
Lan! Oha!
<laughs>
<laughs> Gördün mü? Gördün mü onu?
Abi kolay gelsin.
Gördüm gördüm.
Nereye gitti? Aha orada öyle.
Abi bir dakika şimdi vurulmuyor. Şey deneyin, yay deneyin.
Dur bir dakika.
Dene bakayım.
Bana vurmayın sakın.
Uzaklaş uzaklaş uzaklaş. Ha, abi faz değiştirdiği zaman büyü atıyor. Kendine çekiyor. Ya deneyin.
Aa! Ya işe yarıyor, ya işe yarıyor.
Tam faz değiştirecek ama dikkat et. Herkes aynı anda durmasın. Herkes yakın durmasın.
La önüme geçme, önüme geç. Oğlum bak bana vuracaksın yanlışlıkla.
Ben kartopu atacağım abi ya. Faz şey çekerse ben kartopu atacağım.
Ş- şey atacak değil mi amına koyayım? Bu kadar uğraşıp keseceğiz, bir tane Apple atacak. Ben onu Apple'ı götüne sokacağım sonra.
Öldürdüm.
Dur dur bir dakika bekle. İnme inme inme. Ne çıktı?
Demir chestplate ama canı bir vurumluk. Birleştirdim. Aga birleştir birleştirmek zorunda. Alın size onun yerine şunu vereyim. Full can neredeyse.
Yedi saçma.
Birleştirin.
Hacı su şişem
Aa.
Bende var.
var mı fazladan bu arada? <laughs> Çok zor durumda.
Aga işte that's how to deal with Forsaken.
Su şişeniz var mı fazladan hacı?
Yes.
Table.
Evet.
Vermeyin. Valla ben beetrootları harcadım. <laughs> Özür dilerim.
Ay ben sana çorba yap diye verdim. Sen ne yaptın peki? Sen
<laughs> Kas yok, kas yok. Kas yok Doğan abi. Şey.
bir şey mi? Yarı canlı büyülü zincir zırh iste zincir chest zincir pantolon isteyen var mı?
Yok. Ben ben ben, ben hiç zincir pantolonum kırılacak neredeyse. Ben alabilirim.
Vermiyorum lan. Vermiyorum. Yok yok yok.
<laughs>
Hemen yok yok. Al.
Ben ben. <laughs>
Adam soru adam dinlemeden yok yok diyor. Şarkı aç.
Ben açacağım.
Ağlayacağım şimdi. Nereye gidiyorum? Tamam. <laughs> Aç bir şey. Hiç beyler.
Abi benim açlığım var. Ben sinir olmaya başladım şu an.
Nem néztünk vissza, s már külön utakon jártunk.
Gelin o zaman, neredesiniz?
Csend lett, és újra elbújtunk.
Belediye binasında buluşalım de.
Ay bir şey diyeceğim. Reven, Re, Revenue'nun ilacını içmek isteyen var mı acaba?
Ben abi
Ben demiş.
Meglátni össze.
yaz kağıt makas.
Event yapacağım.
<laughs> Dur lan lan dur.
Aşağı şuraya gelin lan. Şuraya şuraya gelin. Buraya, buraya gelin, buraya gelin.
Çık.
Bak ben yukarı çıkacağım.
Aa, bekle bekle bekle.
Event yapacağım aga.
Gel.
Alan içer.
Umut belediyeye gel.
Umut nerede?
Abi suyu zehirledim, hadi eyvallah. At.
Hadi atacağım. Gel Umut.
Bekle yan yana. O evet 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 Umut seri hadi.
Sana alır aga ya.
Yeme lan onu, yeme işte ya. Ha at at.
Atıyorum.
Eyvallah. Hazır mısınız?
Dur dur bekle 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 geliyorum. Dur.
Hazır mısınız?
Ye. Kaç kaç uzak dur uzak dur.
Hazır.
Ye.
Departed souls cure my ailments.
Efekt verdi mi?
Hayır abi, Departed souls cure my ailments dedi, o kadar yani. Şöyle bir şey olmadı.
Ayrılmış ruhlar neyini iyileştirebilir abi?
Aga o ailments. Ya ben de bilmiyorum abi.
Bunu ha, bilmiyorum ben ne bu. Aa, sana lanet senin sana lanet uyguladı.
Bir dakika, su var mı?
Karar.
Abi bir şey diyeceğim. Oraya da gidelim de bırakalım artık. İki oldu cidden, hani uyanmam lazım, ders çalışacağım falan filan.
Tamam hadi. Gel abi. Koşma koşma da ölmeyelim biz. Gel.
Uyandığımda orayı kim görecek?
Gel.
Baktı düşü.
Ha bu oyunu asıl saran serüven anasını satayım. Hani Journey. Journey çok sarıyor.
Evet. Abi ne istiyorum? Adamlar beni görünce kafayı yesin. Oo, bunları nasıl keseceğiz diyorsun ya. Tipime bakar mısın?
<laughs>
Ben çok korkutucuyum aga.
Değilsin aga.
Aga nasıl?
<laughs>
Abi Forsaken'dan daha akıllıyım en azından. Aynı set, aynı kılıç.
E, üç kişi öldük ama. Gerçi sen hayatta kaldın sen de bir şekilde.
Gerizekalı. <laughs>
Ben seni kurtaracağım diye öldüm. Bana hayat can borcum var.
Yok.
Nasıl ya? <laughs> Kabul etmiyorum.
Aga ben alfa kurt olarak önden gidebilirim ya.
<laughs> Git hadi. Bak böyle düz gideceksin, tamam mı aslan?
Ve ben hep ayrı yollarda yürüdüm.
O tarafa doğru düz gideceksin. Düz. Düz diyorum, çapraz gidiyor ya.
Issız karardı yine ay kaldı geriye çaresiz.
Ne yapıyorsun? Düz düz. <laughs> Sorular.
Ben de onu. Abi bir yanda bir şey var.
Aa, bunlar bebel artık bir şey.
O ez ya. <laughs> Bebe la.
Bunlar bir şey değil artık. <laughs>
Adam bebe bebe geliyor, bebe geliyor. Asıl tehlikesi.
Niye ben? Niye ben? Niye ben?
<laughs> Öbürü de geliyor, öbürü de geliyor.
Ananı.
Bir dakika.
Aga?
Ha. <laughs> Canım kaç.
Gel gel ben birlikte birlikte gel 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 gel. Oba. Oba.
Beleş boşuna yaptım yine. Götür lan. Boş gez.
Aga alfa kurt olduğum için zombiler ilk bana geliyor ya.
<laughs> Şey. Ağlayacağım şey.
<laughs>
<laughs>
Lan? Siz vuruyorsunuz zannettim. Dönüp vuracaktım ha.
Oğlum ikimiz arasından geçip ciddi ciddi. Omuza gitmedi mi?
Baktım.
Ay.
Oğuz, Oğuz ilk şöyle söyleyeyim, ikiniz arasından geçmiş zombi sana kaçmaya başladı.
E dedim alfa kurtum diye. En güçlü ben oldum göründüğüm için aranızda. Önce diyorlar ki önce bunu halledek, gerisi bebelak diyorlar.
Şimdi kavgada taktikler ha. Önce en güçlü olanı vurun beyler. Öldürebilirseniz öbürleri kaçar zaten.
Huva. Kim büyütecek?
<laughs> Bak headbang atıyor.
Sustu bu gece.
Headbang atıyor.
<laughs> Umut.
Hı hı.
Abi. Yarınki plan nedir? <clears throat>
Hiçbir şey.
Aa. Nasıl?
Off günüm yarın. Yarın off günüm.
Aa, ne güzel. Bu ne lan?
Yumurta, ejderha yumurtası.
Oha, Water Spire.
Abi burada parkur olacak. Dikkat edin. Çıkarsanız ölüyorsunuz o parkurda. Haberiniz olsun.
Aga bu arada en iyi build'ler bir şey Vadi iki Meteor ya.
Bay, bay no, bay no ben bu.
Bu da güzelmiş ama. Neyse Bynamem bu ne oğlum?
Bakın suyunuzu bir doldurun. Burada ya su doldurmaya yani.
C pusu day yalım
Oğuz ben hala öbür küçük uzun uzun hatırlayamıyorum ya. Hatırlıyorum ya. Şey, unutamıyorum.
yalımını senger.
Hacı.
Alttan giriş var.
Vardır illa da ben de bekliyorum direkt.
Yok, giriş değilmiş burası.
Birisi var gibi hissediyorum. Yani hissediyorum sadece. Kesin bir şey yok.
Aga inanılmaz, suyun içine lag girdi. Öleceğim. <gasps> Boğulacağım. <gasps>
Gelip vurayım mı sana? Neredesin? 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 Neredesin?
Çabuk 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 vur bana bir şey yap. Ölüyorum, boğuluyorum.
Niye aşağıya indin ki?
Vur.
Gel.
Ölüyorum ölüyorum, vurma vurma.
Gel gel gel.
Öldüm ben. Dip.
Gel. Gel. C T R'e bas.
Çık çıkamıyorum, görmüyor musun?
Niye aşağıya gidiyorsun ki? Bunun daha önce de oldu işte.
Dur iksir, dur dur iksir iksir içiyorum, dur dur. Heh, lütfen. Yes.
Niye aşağı gidiyorsun ki?
Of.
Daha önce oldu işte bu.
Hatırlıyor değil mi suda boğulduğumu?
Evet işte niye yapıyorsun ki?
Aga sana doğru geliyorum, suda öldüm ya.
Oyun içinde. Bakın bunun ortasında bir parkur olacak.
Ay.
Umut o, Oğuz o, o parkura iştirak etmedin değil mi? Etme. Ölünüyor çünkü. Ateş tarafında bir parkur var bunun, ölüyorsun. Ya burada da var. O kadar kaçınma.
Şu an var ya o parkura gitmek için götümü bile verebilirim. Nerede?
Gel. Gel. Merkezde.
Merkeze giremiyorum ki.
Geçmiş olsun. Niye? Nasıl giremiyorum?
Su var, suyun içinde kalıyor. Ha.
Bu mu abi?
<laughs> I Q'm iki.
Bayna ben başından.
Aga bak buzlu burası bir de. Her her Spire'da ayrı bir parkur var. Yok ben yapmam onu, ölürüm valla. Oğuz bence yapma. Biz devam ederiz bu journey'e.
Aynen, bence de abi tehlikeli ya.
Yani yapmayın.
Düştüğün gibi geberirsin ha.
Evet öyle bir yerden sonra kesin öyle.
Buradan nereye? Buradan nereye?
Onu ben bilemiyorum işte.
Yani lider böyle.
Neredesiniz lan? Evet parlıyor. Aga. Dominus Prada kaskı çıkarsana. Yani R G B çünkü o kask şu an bende.
Bir dakika dur, neydi adı ya? Hah.
Çıkar bakayım bir kask. Çok güzel olacak fotoğraf. Şuraya gel. Buradan bu tarafa doğru bak.
<laughs> Hayır ya.
Yayı bıraksana Pro Park'ta. Elin boş olsun. Boş boş. Boş boş. Elin boş olsun ha. Bana bakın.
Otobüs.
Şuradan.
Tamam.
Şuradan şu tarafa.
Tamam tamam.
Sen benden gittin gideli.
Elindeki potion'ı bırak. Tamam. Dan dantelli varsa dantelli giyebilirsiniz.
Çekil de şu çekil.
Ay ay.
Bak o kadar iç içe girmeyin. Şöyle bir yan yana durun.
Tamam tamam çekil dur.
Vurun.
Tamam tamam hadi.
Boşta bir yumruk atın bir de. Tamam.
Sen benden gittiğinden beri
Şunu çek artık ya.
Çekeceğim dur.
ayrılığın acısını hala içimde taşıyorum. Senin gidişinden beri.
Bana baksana bir Dominus Prada.
Seni seviyorum derken inan yalan söylemedim. Hep içimde yaşattım seni. Ne yana dönsem senin hayalin vardı.
Tamam bir de ben çekileyim.
Bir saniye olsun bile aklımdan çıkmadı. Unutmayı çok denedim ama bir türlü seni unutup
Bir dakika şunu at.
Benim niye boyum sizden kısa duruyor acaba ya?
Ne bileyim.
Bu ne lan?
Abi uzaktan izliyor değil mi birimiz şu an?
Bir dakika. Ne yapıyor lan ama?
ne bilirdik ki sonucunu.
Ben ortaya geçeyim, ben ortaya geçeyim. Oğuz kenara geç hatta.
Ayrılık oldu. Ayrılık oldu.
Şuraya baksanıza, şuraya bakın üçünüz de.
Aga ne olur çek, gerginim.
Allah belamı versin.
Aşağı baksa Dominus Prada <laughs> aşağı bak.
Gerginim, çek şunu artık.
Dominus Prada aşağı. Aşağı tamam dur.
Allah be.
<laughs> Allah canım altında kaçırsa.
Allah canımı alsın da kurtulsam.
<laughs> Ölen bir umut izliyoruz.
Komik mi pezevenk ha?
<laughs> Ha bir dakika dur dur dur. Olay var olay var olay var. Ne zor. Evet.
<chuckles> Onur.
O zaten efendim acı.
Onur.
Evet.
Zırhın yok.
Kırdım mı?
Vurduğum anda kırıldı.
Hadi gidelim.
Ben gidiyorum ya.
<laughs> Ben de. Eksi bir dakika kaçırayım.
Bir gülüyor.
Ne?
Oyunda bir şey...
Kötü kadın gülüşü.
Ben öyle şey.
Şu an gülüyor mu hala?
Evet ben duyuyorum.
Benim ses kapalı oyunda.
Böyle şey gülüyor kadını.
Minecraft'ta Witch var.
Soldan bir şey geliyor. Soldan cisim yaklaşıyor.
Gördüm gördüm gördüm.
Bak bu barajı ilk kez görüyorum. <gasps> Lan, ne yaptın?
Amına koyayım şu müziği açıp durma, yemin ediyorum içim kötü oluyor.
Arkadaşlar niye buraya girdiniz? Gelir misiniz bir ya? Benim ya.
Abi yarın gece korku filmi.
Yok. <gasps> Bir şey şuradaki bir şey, böyle <clears throat> şuradaki ışığı görüyor musun kulenin üstündekini?
Allah için. Ha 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 ha. Yok. Ben de orası gitti. F üç A yaptım ben, gitti orası görünmüyor.
Ne ışığı? Şeyi mi diyorsun, topu?
Top değil, hayır, topun altında böyle bak kalenin bir kısmı gözüküyor ama boşlukta böyle yukarı doğru mavi bir ışık var. Üstü ve altı boş.
Tamam.
İşte böyle tek tek
Ha orası orası işte o parkurdan ulaşacağım kısım galiba, emin değilim.
nasıl sallıyorsunuz ikiniz de neyse. Düz ışık görüyorum diyorum, hala adam parkurda dolaşacağın yer diyor ha. Bir şeyden lantern'dan çıkan
<laughs>
Bir dakika ya, bir saniye beni
ışık.
Oğuz gel, Oğuz senin fotoğrafını çekmem lazım. <laughs> Gel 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 burada dur. Lan şuraya bak. Şu tarafa doğru. Gel. Dur abi. Hah, elindeki kılıcı bırak ama. Bırak, W Sprout'a çekil. Hafiften sağ yap. Hafiften sağa git Oğuz. Hafiften dur. Dur güneş doğarken çekeceğim. Tam güneşin sudaki yansımasında.
Onun foto çekince saat iki oldu. Hadi lan hadi lan.
Lan ay oldu o bir anda güneş. Neyse devam abi madem sonra çekeceğim. <laughs> Özür dilerim. Hayır vurma vurma, acı içindeyim zaten.
Oha.
Yapma.
Yemek yok yemek.
Hello darkness my old friend.
Ak işi açsana ya.
Ne oldu?
I have you again.
Öyle düşünüyorum. Aklıma gelmedi. Güzel bir şeyler açın işte de.
Bir dakika beni koruyun.
O sabit dur.
Allah'ım yarabbim git lan git.
<laughs> Sabit, sabit dur ya sabit.
Sizemem git. Git ya. <laughs>
Abi şurada çekmem lazım. Allah aşkına Oğuz burada çekmem lazım. Sabit dur, bana bak.
Kanka neyi çek?
Bana bak.
Ormanı mı çekeceksin?
Bana bak. Bana bak. Yo çekmem lazım bir iş.
Beni bir koru, beni bir koru. WhatsApp, WhatsApp'tayım, beni bir koru.
Nereye?
Neredesin? Ya Allah'tan koruyun dedim. Orospular ha.
<laughs> İkinizi de korumaya çalışıyorum. Ne yapayım? Ben seni çiçekli böcekli bir fotoğrafını çekerim az sonra. Oğuz yok gel.
Gel bak şu karşıya geç. Ha böyle ya. Tamam dur bak. Şöyle. Bak şöyle.